Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika bir ön satış fırsatı sunan BlockDAG projesinden bahsedeceğiz. İncelememize başlamadan öncesinde sizlere biraz BlockDAG hakkında bilgi vermek istiyorum. BlockDAG, blok zinciri teknolojisinde yeni bir mimari yaklaşımı temsil ediyor. Geleneksel blok zinciri yapısına kıyasla işlemlerin daha hızlı, daha ölçeklenebilir ve çevresel olarak daha verimli gerçekleşmesini hedefliyor. Directed Acyclic Graph yani yönlendirilmiş döngüsüz grafik adı verilen yapıyı kullanarak Bitcoin gibi merkeziyetsiz ağların güvenliğini DAG teknolojisini işlem hızlarıyla birleştirmesiyle çalışıyor. Bu yaklaşım merkeziyetsizlikten ödün vermeden daha fazla işlem kapasitesi ve daha düşük maliyet sunmayı amaçlıyor. Geliştiriciler ve topluluk BlockDAG'ı daha erişilebilir ve verimli bir altyapı haline getirmek için çalışmakta. BlockDAG ile ilgili ön satış süreci hala devam ettiğini de söyleyebiliriz. Bu süreç projeye erken aşamada ilgi duyan kişilere sistemin token'a erişim imkanı sunduğunu da söyleyelim. Ön satış projenin gerçekleştirilmesine destek olmakla birlikte katılımcılara da erken erişim fırsatı sağlıyor. Ancak her kripto varlık gibi bu projede riskler söz konusu olduğunu söyleyelim. Bu videoda yatırım tavsiyesi olmadı. Her yatırım kararı öncesinde kendi araştırmanızı yapmanızı ve riskleri dikkatlice değerlendirmenizin önemli olduğunu söyleyeyim sizlere. BlockDAG'a yeni gelen Beat Vesting Pass'ten bahsedelim isterseniz şimdi arkadaşlar. Şimdi satın al kısmına tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Daha sonrasında bu kısma tıklıyoruz arkadaşlar ve burada bizlere seçenekler sunuyor. Bu seçeneklerden istediğimiz cüzdandan herhangi bir tanesini seçerek devam edebiliyoruz. Ben MetaMask'la devam edeceğim. %100 likidite için son şans olduğunu söylemişler bizlere. Kripto dünyasında heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. BlockDAG topluluktan gelen binlerce talep üzerine Beat Vesting Pass süresini 4 Ağustos'a kadar uzattı. Bu projenin lansman gününde %100 BlockDAG likiditesi elde etmek isteyen kullanıcılar için son fırsat anlamına geldiğini belirtmiş olalım. Daha önce geçerli olan %40'lık kitlenme kuralı bu pass ile tamamen devre dışı bırakılıyor. Vesting süresi yok, beklemek yok. Topluluğun yoğun ilgisi üzerine alınan bu karar sınırlı süre için geçerli ve yeniden uzatılması planlanmıyor. Siz istediniz, onlar gerçekleştirdi diyebiliriz ancak zamanda daralıyor çünkü 4 Ağustos bayağı yaklaştı. BlockDAG'a olan ilgi yalnızca Beat Vesting Pass ile sınırlı değil. Projenin mobil madencilik uygulaması olan X1 2,5 milyon kullanıcıya ulaştı ve bu alanda global ölçekte dikkat çeken bir başarıya imza attığını söyleyebiliriz. Üstelik hem X1 hem de X10 donanım madencileri artık canlı demo olarak izlenebiliyor. BlockDAG yalnızca fikir sunmakla kalmıyor, gerçek ürünlerini tanıtıyor ve kullanıcılarına somut bir deneyim sunuyor. Bununla birlikte proje şu ana kadar 350 milyon doların üzerinde fon topladı ve bu rakam ön satış devam ettikçe 600 milyon dolara kadar ulaşabilir. Tüm gözler ise artık 11 Ağustos'ta gerçekleşecek olan küresel lansman tarihinde. Beat Vesting Pass sahipleri için bu tarih öncesinde avantajlı bir pozisyon alınması anlamına geliyor.
Ön satış fiyatı şu an görmüş olduğunuz gibi hala 0.0016 dolar seviyesinde. Bu da aktif olarak sunulan en düşük giriş fiyatı. Lansman sonrası borsa listelenmeleri, staking özellikleri ve ana ağ yayında planlanan aşamalar arasında yer alıyor. Beat Vesting Pass için geri sayım başladı. Son gün 4 Ağustos. Lansman gününde tokenlarınıza %100 erişim sağlamak istiyorsanız bu fırsat kaçmadan harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu içerikte de bilgilendirme amaçlı olduğunu söyleyelim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Kripto varlıklara yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve riskleri dikkatlice değerlendirmenizin önemli olduğunu söyleyelim. İsterseniz Beat Vesting kullanarak, isterseniz de miner kullanarak alış yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Beat Vesting görmüş olduğunuz gibi limitli süre ve çok az kalmış durumda. İster Ethereum'la, isterseniz USDT, isterseniz BNB'lerinizle de satın alabiliyorsunuz. Bu kısma istediğiniz miktarda coin'inizi yazıyorsunuz. Daha sonrasında Buy Coins diyerek satın alabiliyorsunuz. Miner'la da bu şekilde X10, X30 veya X100 miner'ını kullanarak sizler de satın alabilirsiniz. Yine Ethereum, USDT ve BNB seçeneklerini kullanabilirsiniz. İç denetimi şu anda tamamlanmış durumda. Halborn tarafından da dış denetimi yapılmış. CertiK tarafından da dış denetimin ikincisi yapılmış arkadaşlar. İçerisinde bir referans programı da bulunmakta. Arkadaşlarınızı token ön satışına davet ederek yaptıkları her alışverişten %25 kazanabilirsiniz. Ayrıca ilk alışverişlerinde de %5 bonus kazanacaklar. MEXC, LBank, XT, CoinStore, Bitmart ve Artı 15 borsada listeleyeceğini burada belirtmişler. X1 Miner uygulamasını mobil cihazlarınızda da kullanabiliyorsunuz. Hem Android'le hem de iOS'ta kullanabiliyorsunuz. Bu linkleri kullanarak App Store ve Google Play Store üzerinden mobil cihazlarına indirim sağlayabilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlarımız için partnerlerinin de arkadaşlar Inter futbol takımı ve Alex Pereira UFC takip eden arkadaşlarımız varsa zaten tanıyacaktır. Medya partnerlerine geldiğimizde de Bloomberg, Cointelegraph, CoinDesk, International Business Times, Daily.com, Yahoo News, BTC gibi büyük habercileri görüyoruz. Siz de BlockDAG hakkında daha fazla fikir sahibi olmak, güncellemelerden, gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız BlockDAG'ı Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Aktif olarak paylaşım yapmaktalar. Telegram BlockDAG Community'sine katılarak yine gelişmelerden, güncellemelerden haberdar olabilirsiniz ve burada arkadaşlar aktif bir şekilde paylaşım yapılmakta. Herkes görmüş olduğunuz gibi bir şeyler yazmış. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.